Son dakika haberi, Eskişehir'de büyük trajedi. yirmi üç Temmuz'da Çandır Mahallesi yakınlarında orman yangını çıktı. Yangın öğle saatlerinde başladı ve rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü. Yangına çok sayıda orman işçisi, itfaiye ve AFAD müdahale etti. Hava araçları ve kara araçları kullanıldı. Ancak yangına müdahale eden on orman görevlisi şehit oldu. Şehit olan görevliler alevlerin arasında kalarak hayatını kaybetti. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı olay yerine giderek açıklama yaptı. Şehitlerimizin ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Yangının büyük bölümü kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları sürüyor. Türkiye genelinde büyük üzüntü ve başsağlığı mesajları paylaşıldı. Sosyal medyada destek mesajları yayıldı. Milletimizin başı sağ olsun.